Vay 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 vay. Ulan ben de sanattan anlıyorsam ki A plus bir insanım. Avrupalı buna bayılacak Ferdim.
Var mı isteyen isteyen haber bir şey?
Haber geldi, duydum bir şeyler de. Eski kulak kesiklerden kim kaldı be Ferdi? Bir Van Gogh var, bir ben varım.
İyi iyi. O zaman Kandemir abiye 100.000 civarı falan diyorum ben.
100.000 civarı olur ama acık bekleyeceğiz. İçmedin iskambe, kelle paça söyleyeyim mi sana?
Ya tokum Tuncer tokum, sen de sabah sabah nasıl içiyorsun bunu ya? Mideni yakacaksın oğlum.
Asıl sabah sabah içilir la bu. Ayıltıyor adamı. Carlos'um nerede benim olsa kesin içeride.
Tuncer.
Hı.
Bak bir de bu var.
Bu ne la? Nereden buldun lan bunu? Oğlum asıl kıymetlimiz bu ya ya. Gollum hep seni arıyor. Neredesin sen bu zamana kadar ya? Bu ne la?
Yalnız Tuncer bu aramızda kalacak ha. Kimse bilmeyecek bu yüzüğü.
Neden, niçin, nasıl, niye haber olmuyor? Kandemir abi görmedim bunu.
Yok görmedi. Ben onlara sürpriz yapacağım bak. Tuncer Allah aşkına hayatında bir kez bir gazozun Allah aşkına sır tut tamam.
Tamam lan tamam. Sen öyle diyorsan vardır bir bildiğin de bu ne la?
İyi ben kaçıyorum hadi. Önce çorba sonra tablo sonra yüzük.
Verdim. Bir ekmek banaydın şunun suyuna. Ya gözünü seveyim ya. Kemiklerin kuvvetlenir ya. Bir ekmek ban şuna ya.
Ver bana can ver ver. Sirke dök ama biraz ya sirke.
Var içinde sirke. Döktüm sirke.
Sabah sabah.
Oğlum biraz düzgün sektir. Futbol acayip derecede hayata benzer. Yani bir nevi denge meselesidir.
Servet amca, sen profesyonel olarak sahaya çıktın mı hiç? Bir kere anlatmıştın.
Çıkmaz olur muyum tabii? Şeref Stadında çıktım. Yaşı 45'ten küçük olanlar biraz zor hatırlarlar Şeref Stadını. Şeref Stadı Ortaköy ile Beşiktaş arasında Çırağan Sarayı'nın yanında bir yerdeydi. Ortaköy tarafındaki kaleye bir gol attım. Seken topun gelişine çiçek.
Şeref Stadı niye yok oldu peki?
Nerede şeref kaldı ki stadyumun adında kalsın be yavrum? İnsan dünyaya şerefiyle gelir halbuki. Bütün şerefsizler şerefsiz olmadan önce şerefli birer çocuklardı. Sonra büyüdüler de şerefsiz hale geldiler. Namusu ve şerefi ölene kadar korumak. İşte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi her türlü kötülüğe, pisliğe bulaşıverirsin. Öyle şeref gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur.
Vay be. Amcaya bak ne güzel konuştu ha. Her mahallede böyle bir adam olsa ülke kurtuldu işte.
Bize bakıyor galiba.
Kızlar, sizi ilk defa görüyorum mahallemizde. Birilerine mi bakındınız yoksa? Bakışlarınızda very interesting durumlar var. Ben öyle seziyorum. Hayrola, yeni mi taşındınız siz bu mahalleye?
Söyleyelim mi?
Vallahi amcacığım biz pazar yerleşeceğiz kısmetse.
İyi, güle güle oturun.
Çok sağ ol amcacığım.
Welcome to bizim mahalle. All right.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Selametle kal. Ne güzel adamsın ya.
Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim, rica ederiz. Ha, bu arada başınıza gelene çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Enişte, yengeme randevu vermiyor mu? Sık sık buluşmanız lazım. Tanıyın birbirinizi. Baş başa kalmanız lazım.
Maşukam, yengem senin içeride işin yok mu? Fatma ablası al hadi sen Maşuka'yı.
Gerçekten Maşuka Hanım, lafı ağzımdan aldınız. Laf gelmişken hazır bir çay içelim mi Boğaz'a nazır?
Çay Boğaz'da. Olur tamam.
Talip abi çıkalım mı?
Tamam Ceyhun. Görüşmek üzere. Her şey için gerçekten çok teşekkür ederim.
Görüşürüz efendim. Ay, ay okumadım Ceyhun, okumadım anne bugün dur.
Buyurun.
Tschüss.
Tschüss.
Doğru söyle. İkisini birden okudun değil mi? Nasıl değilsin sen yenge?
Şimdi sana üfleyeceğim Maşuka. Gel üfleyeceğim sana. Sen beni delirttin kız artık. Bak hala temizlik borcum var. Hala temizlik işini.
Ha, hayır, hiç de bile. Ben iki tane bir banyoyu temizledim, iki tane bulaşık borcu oldu saymış oluyor.
Nerede temizledin? Sapsarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.